Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, bugün sizlerle simetri dersinde, matematik dersinde kullanmış olduğumuz simetri aynalarının nasıl kullanıldığını göstereceğim. Evet, simetri aynası görmüş olduğumuz bu ayna. Bunu normal bir matematik defterine veya A4 kağıdına koydum. Şimdi şuraya koymuş olduğum kalemin aynen simetrisi karşıya çıkıyor. Görünüyordur inşallah. Evet, arkaya koyduğum her şeyin simetrisi karşıda görünüyor. Şimdi biz bunu şekil olarak göstereyim sevgili öğrencilerim. Buraya bir tane üçgen çiziyorum. Evet, cetvelle bir tane üçgen çiziyorum. Bunun simetrisini karşıya yansıdığını göreceğiz ve aynısını karşıya da çizeceğiz sevgili öğrencilerim. Evet, buraya üçgenimi çizdim. Karşıda dikkat ederseniz aynen simetrisi görünüyor. Şimdi onu da karşıdan, tabi aynanın arkasından değil, şuradan ayarlayarak çiziyorum. Evet, çizdim. Tabanını çizdim. Biraz kısa çizdim. Uzatayım hemen az daha. Buradan göründüğü şekilde çizmeye çalışıyorum. Evet, şuradan siz de görüyorsunuzdur umarım. Karşısına kadar yine aynanın bu ön yüzünden buradan bakarak çiziyorum. Diğer kenarına geldim. Evet, diğer kenarını da yine aynen buradan bakarak çiziyorum. Ve simetrimizin aynen aynı yansıması karşıya oldu. Tabi burada dikkat etmemiz gereken, aynaya yakın olan öbür tarafta da yakın oluyor. Burada taban, şu iki çizgili olan aynaya yakın, aynen orada da aynaya yakın. Uzak olan sivri noktası karşıda da yine aynaya uzak olarak görünüyor. Evet sevgili öğrencilerim, buna biz simetri aynası diyoruz. Bakın buraya kalemleri koydum. 3 tane kalem. Karşıya da aynı kalemler yansıyor. Bunları sınıfınızda uygulayabilirsiniz. Simetri aynasının kullanımı bu şekildedir.